Teşkilat-ı Mahsusa, Bir Gizli Teşkilatın Öyküsü, Şükrü Altın, İlgi Yayınları. Osmanlı'nın dağılış dönemindeki direnişin adı olan Teşkilat-ı Mahsusa, bir döneme damgasını vurmuş büyük bir istihbarat örgütüdür. Bu kitap ile üç kıtada örgütlenen Teşkilat-ı Mahsusa kahramanlarının Anadolu'dan yollara düşüp Balkanlarda, Afrika'da, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, Türkmenistan'da, Hindistan'da ve Çin'de vatan uğruna verdikleri acı dolu mücadelelere şahitlik edeceksiniz. Sayfaları çevirdikçe yürekleri ülke sevgisiyle dolu bu kahramanların özlemini duydukları gelecek için nasıl savaştıklarını, yaptıkları eşsiz fedakarlıkları kelimeler ile anlatmanın mümkün olmadığını siz de anlayacaksınız.